Merhaba arkadaşlar, Hilalce kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu tarçınlı kek yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. 3 tane yumurtamı kabımın içerisine boşalttım. 1 su bardağı beyaz şeker ilave ediyorum. 1 su bardağı esmer şeker. 1 su bardağı esmer şeker daha. 2 su bardağı esmer şekerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi güzelce yumurta ve şekerlerimizi çırpıyoruz. Güzel kıvam alana kadar çırpılacak bu. Şeker içerisinde iyice yumurta ile birlikte karamelize olacaktır. Şimdi istediğimiz kıvama ulaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama geldi şeker ve yumurtalarımız. Şimdi sıvıları ekliyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik süt ilave ettim. Bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tekrar sıvılarımla birlikte karıştırıyoruz. Şimdi 3 tane havucumuzu, rendelediğimiz havuçları ilave ediyoruz. Bir yandan da kekimiz çırpılıyor gördüğünüz gibi. 1,5 su bardağı da iri çekilmiş cevizlerimiz var. Onları ilave ettim. Burada bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı da tuzum var. Onları da ilave ediyorum. Baharatlarım.
3,5 su bardağı da un ilave edeceğim arkadaşlar içerisinde. Bu tam kıvamında olacaktır. 3,5. Evet, tamamlandı. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da karbonat. Ve burada beyaz üzümlerimiz var. Onları da ilave ediyorum. Beyaz üzümlerimi de önceden böyle güzelce yıkadım. Ilık suda bir 2-3 dakika beklettim ve süzdürdüm arkadaşlar. Evet, şimdi de içerisine yarım muskat rendeliyorum arkadaşlar. Bu kekin içerisine gerçekten muskat çok yakışıyor. Muskat denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzet katıyor. Şimdi tekrardan çok az bir şekilde karıştırıyorum. Un koyduğum için çok aşırı derecede çırpmayacağım arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Burada bir tane kelepçeli kalıbım var. Dibine yağlı kağıt koydum ve kenarlarını yağladım. Ve kekimi içerisine gördüğünüz gibi güzelce boşaltıyorum arkadaşlar. Bu şekilde akışkan bir kekimiz olacak. Bu ölçülerle yaparsanız çok güzel bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar, göreceksiniz. Evet, kekimiz hazır. Önceden ısıttım. 180 derece fırınıma pişirmek üzere getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Üstü çok güzel kızardı. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı pudra şekeri, Bir su bardağı da süt ilave edip güzelce karıştırıp ve üzerine dökeceğim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 su bardağı da süt. Gördüğünüz gibi güzelce çırpıp kekimizin üzerine gezdireceğiz. Eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Ve şimdi kekimin üzerine şekerli sütlü karışımımı gezdiriyorum. Bunu üzerine koyma sebebimiz arkadaşlar, kekimizin üstünün çok parlak ve yumuşacık, böyle ıslak bir kek, hani nemli bir kek diyeyim doğrusu, olmasını sağlıyor ve çok güzel bir ağzınızda tat veriyor. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel, üzeri parlaklık verdi şeker, farkındaysanız. Görünüm olarak çok güzel oldu. Bu şekilde kızarması gerekiyor kekimizin. Üzerine şekerli sütümüzü gezdirdik. Bir 5 dakika bu şekilde dinlendireceğiz kekimizi. Sonra serviste görüşeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel şerbetini çekti içerisine ve şu anda servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Üzeri böyle hafiften böyle nemli gibi duruyor. Görüyorsunuz, çok güzel duruyor. Evet, bakın dumanları çıkıyor kekimizden. Gördüğünüz gibi içi çok güzel pişti. Hafif nemli bir kek. Enfes gözüküyor. İnanın çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli bir kek.
Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen bir yorum ya da kalp bırakınız. Görüşlerinizi yazmayı, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilmek için zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.